Faiz almak için kuyruğa girenler, anasıyla zina etmek için kuyruğa girenler gibidir diyor Muhammed Mustafa. Bu Allah'la savaşmaktır. Muhammed Mustafa ile savaşmaktır. Bundan daha büyük bela olamaz ümmeti Muhammed'in başına gelen. Allah şeytana da lanet etmiş, faize de lanet etmiştir. Faizin yetmiş üç çeşidi var. O faizin en hafifinin vebali, günahı, şiddeti, nefreti Kâbetullah'ın önünde anasıyla zina etmesinin günahına eşittir diyor. Arafat'ta ihram ile Mina'da üç gün şeytanı taşlıyor, gelip bankanın önünde faiz için kuyruğa giriyor. Öyle hacılar var ki biz görüyoruz, Kabe'nin etrafında yedi kere dönmüş, tavaf etmiş, bilmem hangi bankanın etrafında yetmiş bin kere tavaf etmiş. Bunlara hacı denir mi? Ne hacısı be? Yeryüzünde aldığı faizden, verdiği faizden, yediği faizden dolayı, şeytanla temasta olduğundan dolayı şeytanın çarpmış olduğu ağzı bir tarafa, burnu bir tarafa, salyalar akıyor, her tarafı delinmiş, deşilmiş, kırılmış bir vaziyette şeytan çarpmış bir insan gibi mezarından kalkacak. Bütün yeryüzünün insanları o mezarından bu haliyle kalkan insanların faiz yediğini derhal anlayacak diyor. Anasıyla zina edenlerin kimler olduğunu mezarından kalkarken kimse anlamayacak da faiz yiyenlerin faiz olduğunu herkes anlayacak. Daha mezar başında. Faiz ile münasebetlerinizi kesmezseniz, faiz ile alışverişinizi, yakınlığınızı ortadan kaldırmazsanız, o andan itibaren Allah ve Resulüne savaş açtığınızı bilin.